Günaydın Şanlıurfa Peygamberler Şehri Suruç'tayız. Nereye gidiyoruz? İşe gidiyoruz. Şanlıurfa Suruç'ta yağmur yağarken ne yapıyor? Allah'ın mümin kulları bize yağmurluk gönderiyor. Aynen öyle. Ne diyoruz? Huzur İslam'da var, huzur namazda var. Namaz kılarsan Allah'a yakınsın. Namaz kılmasan şeytana yakınsın. Namaz kılarsan cennete yakınsın. Namaz kılmazsan cehenneme yakınsın. Dünyada neyi yaşarsan ahirette onunla olursun. Dünyada cenneti yaşarsan ahirette cennette olursun. Dünyada namaz kılmazsan cehennemde bulursun. Onun için Allah Teala bizi mümin kullarla eylesin. Mümin kullar bize ne yapıyorlar? Yağmurluk gönderiyorlar yağmur yağdığı için. Yağmur yağarsa yağmurluk gönderiyorlar. Ne var diyoruz? Huzur İslam'da var gerçekten. Esselamu Aleyküm Şanlıurfa Belediye binası ve Kuyumcular Caddesi ziyaret yolu ve Aligor yolu ve Suruç Heykel Meydanı diyoruz. Suruç Uzun Çarşı ve Mürşitpınar Caddesi olarak geçiyor burası. Suruç'tayız. Burası da bizim nar fest, nar simgesi, Suruç'un nar simgesi olarak geçiyor. Selam ve dua ile Paşa Mehmet Usta neredeyiz? YouTube'dayız. Çalışmaya gidiyoruz. Esselamu Aleyküm. Hayırlı sabahlar diyoruz.